Tarif Sokağı'ndan çikolatalı top tarifi. Çikolatalı toplarımız için bir paket petibör bisküvimizi küçük küçük olacak şekilde kırıyoruz. Bu işlemi robot yerine elinizle yapmanızı öneririz. Önceden erittiğimiz dört yemek kaşığı tereyağımızın içine bir avuç içi dolusunca damla çikolatalarımızı ekleyip biraz erimesini sağlıyoruz. Ve bisküvilerimizin içine ekliyoruz. dört yemek kaşığı tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı sütü ve bir çay bardağı toz şekeri de ekleyip iyice karıştırıyoruz. Tereyağı tek başına ağır olur derseniz iki yemek kaşığı margarin, iki yemek kaşığı tereyağı olacak şekilde bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Son olarak üç yemek kaşığı kakaomuzu da ekleyip tekrar karıştırıyoruz. Çikolata toplarımızın harcı hazır. Harcımızdan ceviz boyutunda toplar yapıyoruz. Üzerlerini Hindistan cevizi ve Antep fıstığı ile kaplıyoruz. Dilerseniz sade olarak da servis edebilirsiniz. Çikolatalı toplarımız hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videolarımızı beğeniyorsanız YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.